Üniversitesi'nde bir ilim adamı bir hadis-i şerifi, Buhari-i Şerif'te geçen, Buhari kitabında geçen bir hadis-i şerifi merak ediyor. Hadis-i şerif de şu: İzâ vaka'a zubâbu fî şerâbi ahadikum felyagmishu sümmel yatruhu fe inne fî ehadi cenâheyhimâ dâen ve fî âhirihâ şifâen. Sizin evinizde içinde su bulunan veya sıvı madde, ayran, su vesaire gibi sıvı madde bulunan bir kabınıza, bir tasınıza, bir tabağınıza, bir güvecinize şu tanıyıp bildiğimiz sineklerden, sinek var ya, sineklerden birisi düşerse onu, o sineği iyice batırın. Suyun içine o sineği iyice batırın, sonra çıkarıp atın. Ve bilin ki o sineğin kanadının birisinde zehir, öbürüsünde şifa vardır diyor. Sadaka Resulullah. Bütün kitaplarda var bu. Fıkıh kitaplarında. İlim adamı bunu alıyor, Allah Allah! Bir sıvı maddesi bulunan bir çanağa, bir çömleğe bu sinek düştüğü zaman biz bunu hemen dökeriz, atarız. Neden iyice o sineği batırın da sonra çıkarın atın demiş. Merak ediyor. İlmi araştırma yapmak zaruretini duyuyor. Bizde hemen inkar ederler. Yok böyle şey derler. İlmi araştırma inkarla başlamaz. İzahla başlar, ispatla başlar. Ve Fransa'ya gidiyor, İlimler Akademisi'ne giriyor ve orada sinek üzerinde ilmi bir araştırma yapıyor. Aman ya Rabbi, sinek deyip geçmemek lazım. Öyle bir hadise, öyle bir mahluk ki sineği inceliyor, sineğin sistemi, o sineği yaratırken Hazreti Allah Celle Celaluhu öyle muazzam yaratmış. لَنْ يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ. Hiç kimse yeryüzünde bütün ilim adamları, bütün teknik adamlar, bütün teknisyenler, bütün anatomik mevzuları bilen kimseler bir araya gelseler bir sineği, bir sinek dahi yaratamayacaklardır diyor Hazreti Allah Kur'an'da. Sineği gösteriyor, nedir bu? İnceliyor ki sinek denilen hayvan o kadar hareketli, o kadar seyyar, uçucu, kaçıcı bir hayvan ki Dümene ve direksiyona hiç ihtiyacı yok. Sineğin gözü öyle bir göz sistemi, öyle bir radar sistemi kurulmuş ki sineğin gözü 360 tane petekten meydana gelmiş. Sineğin gözü 360 petek. 360 ne demek? Tam bir daire demek. Tam bir daire. Sinek havada durduğu zaman aynı anda her tarafı görebiliyor, önünü, arkasını, sağını, solunu aynı anda her tarafı görebiliyor. 360 petek. Mikroskopun altında muazzam büyüterek anlıyor, tespit ediyor. Ve çok hareketli bir hayvan olduğu için çarpması, düşmanlarıyla karşılaşması çok kolay olduğu için hareketli ya, onun da düşmanı var, o sineğin de düşmanları, mütecavizleri var. Eğer herhangi bir düşman o sineğin üzerine hücum edeceği zaman, o sineğe saldıracağı zaman Cenab-ı Hak o sineğin de silahını vermiş ona. Kanatlarından birisinin altında gayet küçük bir peteğin içinde ona öyle bir silah, öyle bir zehir vermiş ki sineğe karşıdan hücum edecek birisi yaklaştı mı kanadını sıkıştırmak suretiyle o petekten zehir fışkırtıp düşmanını öldürüyor ve kendisini koruyor. Kanadın altında. Farkında olmadan bir başka düşman eğer o sineği zehirlerse, o sineği sokarsa, sineğe taarruz eder saldırırsa, haberi olmadan kendini koruyamadan saldırma olursa, öbür kanadının altında da Cenab-ı Hak ona bir şifa, yani panzehir vermiş, öbür kanadını sıkıştırarak kendi vücuduna o şifadan serpmek suretiyle kendi kendisini tedavi ediyor. Kendi kendisini tedavi. Çünkü çok hareketli gidemez, uçamaz. Hemen kendisini ayaküstü müdafaa ediyor, hemen kendisini ayaküstü tedavi ediyor. Kanadının birisinin altında müdafaa silahı olan zehir, öbür kanadının altında kendisini zehirleyenlere karşı panzehir. Böylece şifasını temin ediyor. Bunu tespit ettikten sonra hayretler içinde kalıyor adam. Ve tabii netice ortaya çıkıyor. Sinek bir kabın, bir tasın, bir tabağın içindeki mayi sıvı maddeye düşerken tehlikeli bir yere düşüyorum kanaatiyle tabii, kanaatiyle o zehirli olan kısmını kullanıyor ve suya düşüyor. Tıpkı uçak gibi bir tarafına düşüyor. Ve onu iyice batırdığınız zaman öbür tarafındaki kanadının altındaki o şifa dediği panzehir de suyun içine karışıyor, zehirle panzehir birleşiyor, o su nötr oluyor, zararsız oluyor, temiz oluyor.
Ve bunun üzerine 6 ciltlik bir kitap yazmak suretiyle Bağdat Üniversitesi'nde bu adam doçentlik unvanını kazanıyor. İlmi araştırmaları ne kadar genişletirseniz genişletin, Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bütün hadislerin hak olduğu bütün hakikatiyle meydana çıkacaktır. Bütün zamanların ve mekanların peygamberi çünkü. Allah nasip ederse ezan-ı Muhammed'i okundu. Gelecek dersime de daha bir takım garip ama zamanımızda ilmen ve fennen ortaya çıkan hadisat-ı Muhammediye'yi, ehadis-i nebeviyeyi izah etmeye inşallah devam edeceğim. Cenab-ı Rabbül Alemin cümlemizi onun şefaatine mazhar eylesin. Kardeşlerim, yine bir hususu arz, evinizde olsa bile bir ayrı ve hususi takvim şeklinde onu da kullanabilirsiniz. Değilse bir kardeşinize mutlaka hediye edebilirsiniz. Bu takvimlerden bir miktar kaldı kalmasın, bitsin ve parka bakan kapı tarafıyla köprüye bakan kapı tarafında hizmetinize arz edilecektir. Kardeşlerimiz meşgul olacaklardır. Birer tane almak suretiyle bu işin de böylece hallolunmasına size ve bu hususta gayretinize ihtiyacınız var. Bilhassa rica ve istirham ediyorum. İstifade edeceksiniz ve faydalı bulacaksınız. Cenab-ı Hak cümlemizin gayret-i diniyesini makbul eylesin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi eksiklerimizi ikmal eyle. Ya Rabbi her nefes ve her soluk alıp verişimizde kelime-i şehadet ki, kelime-i cennet-i cemalullah ki hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek huzuruna bu iman ve bu ikrar ile bizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi yurdumuzu, yuvamızı, yavrularımızı, milletimizi, memleketimizi ve alemi İslam'ı her çeşit fitnelerden, fesatlardan, felaketlerden, facialardan, her türlü semavi ve arazi musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Yaklaşan mübarek mevlid kandili hürmetine cümlemizi Habibi Zişanına bağlı ve layık ümmetler sınıfına ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, el açıp amin diyen şu mübarek ve münevver kardeşlerimin her türlü sıkıntılarını, her türlü belalarını, her türlü musibetlerini ve huzursuzluklarını def-i ref eyle ya Rabbi. Sana iman ederek, sana teslim olarak, senin huzurunda namaz kılmak maksadıyla buralara kadar gelen, uzaktan yakından toplanan mümin kardeşlerimi ruz-ı cezada, yevm-i mahşerde şefaat-ı Mustafa'ya mazhar eyle ya Rabbi. Amin ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.